Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus'tayız. Şöyle yirmi kalık üzerinden bir bakiye yükledim. beş binden daha fazla uzatmadan oyunuma girmek istiyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli, güzel kazançlı, sağlam kombolu şöyle hızlıdan seriden bir oyun geçmesi dileğiyle diyoruz. Yapıştırdık bakalım beş K'dan. Üçüncü spin. Kupalar çok güzel geldi. Kupalar çok güzel geldi. Baba totem yapalım geldi diyelim dedik. Yapmadın. Tamamlamadın. Üzdün. Kızdırdın bizi. Yüzük var mı? Yok. İki çarpan yazdık. on bir spin kala. Şöyle sağlam, güzel, yüksek bir çarpan yazamazsan işimiz zor derken bir iki çarpan daha. altıyı da yazsaydık on yapardık. Onu direkt yazdık. on dört yaptık. Çok güzel. Lan bir yüzük şovu yok mu? Bir yüzük sürprizi yapsaydım var ya, mükemmel olurdu. on dört çarpan yüz elli katını iki bin yüz, iki bin sekiz yüz seksen beş totalde hanemiz. Bahsimizin üstüne çıkmamız lazım. altı spin on dört çarpanımız var. Yeşil mor diye devam edersen. Şimdi yeşiller tek bak. Güzel. İki sarı. Mükemmelsin sen. Lan bir de kırmızılar verir misin? Ay verdi. Mükemmel bir detaysın. Taçlara bak sen lan. Taçlara bak sen. beş bin altı yüz kırk beş totalde hanemiz. Bahsimizin üstüne altı yüz lira da olsa çıktık. İlk elden bu güzel bir şey. Ama devam edebilirsin tabi. Yeşil tek kalmış. Ekranda yeşil tek güzel. Bir çarpan daha destek amaçlı yok elli yediye. on sekiz yazdık. iki spin on sekiz çarpanımız var. altı bin altı yüz seksen totalde hanemiz. Yeşilleri şöyle güzel bir şekilde sağdan soldan gönderip tamamlar mısın? Tek bırakma lütfen. Lan oğlum nasıl da biliyoruz ama. Nasıl da biliyoruz ama. Son spin yirmi çarpan. Temiz bir combo. Mükemmel işler çıkartır. sekiz çarpan geldi. Kupalar lütfen tek kalmasın. Ne yaparsan yap. Kırmızı mavi mor. Kırmızı mavi mor. Kırmızı mavi mor. Ekranın güzelliğine bak. otuz bir çarpan. üç bin yüz de buradan on bir bin beş yüz seksenle ayrıldık. Ne yapacağız? Baktık oyunun bu halini gördük. yedi bin beş yüz diyeceğiz. Yapıştıracağız iki oyunu. İkinci oyunu. Hadi bakayım. Şuradan yeşiller indi. Destek çarpanı bekliyor ekran. Ekrana destek çarpanı bekliyorum bir tane.
Maviler. Lan mor, kupa, mor, kupa, kupa tek. Kupa tek, mükemmel bir detaysın. Şimdi çarpanı yükseltebilirsin. iki yüz elli sekiz katını boşuna yapmadın. iki yüz elli sekiz katını boşuna yapmadın. Çarpanı yükseltmen lazımdı. beş çarpan on spin var. Çarpan atlan yüz elli katı direkt yüzüklerle anında yüz elli katına ulaştık. Kırmızı. Maviler. Uf, taçlar tek. Taçlar tek babacan, dedeciğim. Dedeciğim taçlar tek. Bak yüz on iki katı. Baba güzel patlıyoruz ama devamı gelmiyor. altı çarpan. beş de buradan kaçtı. on bir çarpan iki spinde sadece, daha öncekilerini saymadık bile. Yüzük. Güzel indi. Çarpan da iner mi? iki yüz yirmi sekiz katı. Ya başladı saçma sapan hareketler yapmaya. Başladı saçma sapan. Bitir şu hele hele ya. Ya vallahi var ya. Başladı gene saçma sapan hareket yapmaya. Bu nedir arkadaş? Bu nedir arkadaş? Gel dede. Gel madem bunu istiyorsun. Arkadaşlar risk istiyor belli. Risk istiyor belli. Hadi bakayım. Oy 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 sekiz yüz katı çarpansız geçme lütfen. Yüzükleri tek bırakma. Kum saatleri geldi lan, çarpan at lan. Yüksek bir tane çarpan at, bin dört yüz on beş katı lan. İlk elden kombonun kralını çektik. Ama çarpan yok. Saçmalık ya. Bak işte ben bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bak hala. Hala çarpan yazamadık. Al üç. üçü sen al. Şimdi bir şey diyeceğiz. Olmayacak. Yaz şu çarpanhaneye. Şu boş geçme oğlum. Boş geçme babacım. Ne patlama var ne çarpan var. Ne patlama var ne çarpan var. Bu nedir arkadaş? Bir müdahale. Bir tane daha koydum. dokuz. Morlar. Mor. Yaz bir tane mor. Yaz bir tane mor. Kırmızı da tek, mor da tek. Son spin on iki çarpan. Baba o baştaki komboyu boşa geçti ya. Biz daha hiçbir şey diyemeyiz ya.
Çarpanla başla. Çarpanla bitir. Çarpanla başla. Patlamayla başla. Çarpanla başla. Yani bu kadar boş geçme artı beş harbiden hak edilmiş bir hareket. on dokuz. Ah on dokuz. Hadi oğlum hadi ya. Yaz lan. At iki yüzük. Ya hak etmedik. Cidden hak etmedik. Cidden de de büyük haksızlık yapıyor. on çarpan dokuz spin. Cidden de de büyük haksızlık yapıyor. Oy oy taşlara bak. Taşlara bak. Yüzüklere bak. Şu taçlara, şu yüzüklere bak. Boş geçenlere bak. Kupa at. on dokuz çarpan. yedi spin. Abi mükemmel ödeme almamız lazım bizim buradan ya. Ver bir artı beş daha lan. Kırmızı yap. Ver bir artı beş. Kırmızı yap. yirmi dört çarpan. altı spin. Baba sağlam bir komboya. Çarpanlı sağlam bir komboya çok güzel işler çıkartacağımıza eminim. Eminim. Sarı indir. Çıldırmamak elde değil. iki spin yirmi altı çarpan. Burada yap. Son spin'e bırakma. Yüzüklerle başla. Mavi kırmızı. Mavi kırmızı. Kum saati. Kum saati yeşil yirmi bir. yirmi çarpan da attı. elli iki çarpan. üç bin dokuz yüz de buradan on K alıp ben buradan gidemem ya. Son spin yap lan. Lan tek patlamaya gittik lan. Lan tek patlamaya gittik. Senin ben yapacağın işin de. Senin de ah. Ah. Ah şu altmış bir çarpana bak. Gel. Kupalar indi. Çarpan güzel bir tane at oğlum. At bir tane beş yüz on beş kat. At bir yirmi. At bir yirmi. üçleri bırak. Morlar. Morlar da yaptın. At bir yirmi. At bir yirmi daha deminki gibi büyük. At bir büyük yedi yüz on katıyız. At bir büyük. At hep küçük şeyler patladı ha. on x. on x'i yakalamazsın ki. üçü nasıl yakaladı ama?
Ya güzel bir ödeme alsam kaçıp gideceğim ya. Hadi oğlum. Son el yap lan bize bunu. Çek güzel bir ödeme. altı, on yedi, on spin kala. Combo lazım ama. Ama bize lazım olan şey combo. Combo sağlam şöyle patlama. Güzel patlama. Dedikten sonra bomboş geçmesi peki. Mavi kırmızı geldi. Kaldır kolları. dört yüz katıyız. on yedi kenarda. Kaldırman lazım. bin iki yüz yirmi katıyız. Kaldır kolları. Yok arkadaşlar, devam etmeyeceğim. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.